If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de başlıkta da gördüğünüz gibi mikrofon tanıtımı yapıyoruz. Başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya geçiyoruz. Like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Zil simgesini açın. Burada kutusu. Yakın çekimden alacağız. Baş alalım. Evet arkadaşlar. Böyle kutusu. Yakın çekim kamerasından göstereyim arkadaşlar. Burada geçelim. Evet. Böyle bir kağıdı var. Şunu atalım. Bir şeyler yazıyor, anlamıyorum. Ben bunu açtım hatta kullandım. Yok, kullanmadım da. Denedim işte. Denedim ben bunu. Böyle kutusunda bir şey yok. Özellikleri falan yazıyor. İngilizce falan. Bunu hatta kameralara da takabiliyorsunuz arkadaşlar. Telefona da kameraya da takılıyor. Şu kutuyu kapatalım, şöyle atalım. Kutunun içine gelelim. Böyle. Mikrofona gelmeden önce kutuya buradan da göstereyim mikrofonu. Evet arkadaşlar. Böyle mikrofon. Buradan da göstereyim istedim. Şurada aparatı var. Şunu şöyle geçiriyoruz. Hatta koy geçireyim. Şöyle kameralara da takılabiliyor. Kameralara da takılıyor. Evet, devam ediyoruz. Oradan gösterdik. Şöyle. Pop filtrü var. Rüzgar almasın diye şey işte. Bunu kameralar, bu aparatı kameranız varsa kullanıyorsunuz arkadaşlar. Takıyorsunuz. Bunu o yüzden geçelim. Biz kamerayı telefona takacağımız için onu da gösterelim.
Yani geçeriz şunu. İçine atalım hatta. Kutusu da var böyle güzel. Hatta şu kablosu şöyle bak, bunu mikrofona takıyoruz. Şöyle. Gözüküyor. Şunu da şuna takıyoruz. Hatta bunu deneyeceğiz. Sıkıntı olmazsa videoya koyacağım. Şöyle. Şimdi öbür kameraya geçelim. Bunun testini yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an başladık. Hatta mikrofondan ses alıyoruz. İnşallah sesim güzel geliyordur. Mikrofondan ses alıyoruz. Evet, böyle bir mikrofon. İnşallah güzeldir. Videolarımda artık bunu kullanacağım. Sıkıntı olmazsa. Bir de şöyle tripoda taktım bak siz. Hatta şu üstündeki çıkarırsak böyle patladığını da duyabiliriz. P. P. Şunu takalım. Çok ses oluyor burada ama. Kusura bakmayın. Bunu takmak zorundayım. Bunu takalım ayağa. Evet arkadaşlar. Like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açın. Görüşürüz.